Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sade renk yazmamıza muhteşem bir iğne oyası modeli paylaşacağım. Evet, modelimiz hem çok kolay hem çok gösterişli hem de mekik oyasına benziyor arkadaşlar. İnanın modelimiz sizlerin de çok hoşuna gideceğine inanıyorum. Gördüğünüz gibi yazmamızın rengi sade buğday rengi. Bu yazmaya iki renk kullanacağım ben. Şöyle yazmamızın kendi rengiyle bir de buna çok yakıştırdığım kiremit rengini kullanacağım. Evet, modelimizin yapımına başlamadan önce de kanalıma ilk defa bu videoyla geliyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan, yorum yapan, beğeni bırakan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Hemen şöyle iplerimi bir kenara kaldırıyorum. Yazmamızın ben bu şekilde alt zemin zürafasını önceden ön hazırlık olarak yaptım. Sizler de yapın arkadaşlar. Aynı renk ipimi iğneme taktım. Şimdi haydi Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimizi yapımına başlayalım. Dediğim gibi kolay bir model. Alt zemin olarak arkadaşlar kuyumcu kafesi yapacağız. Zürafamızı hemen yapıyoruz. Yaptığımız zürafaya geri dönüyoruz bu şekilde. Ortalı bir şekilde düğümümüzü attık. Hemen yanındaki zürafamıza şöyle iki tane dolayıp hafif böyle bombe vererek iniyoruz. Zürafamızı bu şekilde yapıyoruz. Yapmış olduğumuz zürafamıza geri dönüyoruz. Şöyle ortalı, tam ortalı bir şekilde düğümümüzü atıp yandaki zürafamıza hemen bu şekilde iniş yapıyoruz. Çok kolay bir e, alt bu arkadaşlar. Hemen hemen şöyle iki saat, bilemediniz üç saatte kolaylıkla bitirebileceğiniz bir alt olacak. Bu şekilde ben ilerleteyim. Sizler de yapın. İpim bitene kadar. Daha sonra aynı renk ipimden tekrar iğneme takıp bir üst sırasını yapalım inşallah. Evet. Bütün alt bu şekilde ilerleyecek. Evet, bir ikinci sıramızda hemen hemen aynı şekilde ilerleyecek. Şöyle şu yüksek yaptığımız yere, inişteki bıraktığımız yerde ipimizi sabitledikten sonra oraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımız gayet küçük olacak.
Yapmış olduğumuz pırpırın üzerine çıkıp tam ortalı bir şekilde düğümümüzü atıyoruz ve yandaki yere gene aynı şekilde biraz yüksek bırakarak iniş yapıyoruz. Yani şöyle bombe bombe olmasını sağlayacağız. Hemen küçük pırpırımızı yapıyoruz. Yapmış olduğum pırpırımızın içerisine bu şekilde giriyoruz. Şöyle düğümümüzü attık ve hemen yandaki yere şöyle iki kere doluyorum. Şu bombeyi bırakıp ipimizi sabitliyoruz. İkinci sıramızda bu kadar kolay. Bir de hep dengeli yaparsanız işiniz gayet güzel, şık durur. Hani biri küçük biri büyük olursa tabii ki de iş yamuk yumuk durur. O yüzden aynı boyda yapmaya özen gösterin. Evet, şöyle bombeli bir şekilde inişimizi de yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde devam edecek. Dediğim gibi çok kolay. Hani hemen hemen bir günde sıkışsanız hani bir günde oturup bitirebileceğiniz bir model. Hem de çok da şık duran bir model. Böyle sade yazmalara da çok yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Ben bu modelin hemen hemen her rengini yapmışımdır. Her renk sade yazmaya bu modeli uyguladım. Hepsinde farklı, hepsinde ayrı güzel durdu. Evet. Ben bu şekilde ilerleteyim. Sizler de ilerletin. Kiremit rengi ipimi iğneme takıp geleyim. Üst çiçeğini de göstereyim arkadaşlar. Daha sonra videomuzu sonlandıralım inşallah. Evet. Evet, kiremit rengi ipimi iğneme taktım. Şu bombe bıraktığımız yere buradaki ipimi sabitliyorum. Şöyle iki kere dolarsanız ipimiz kolaylıkla sabitlenir. Ve şimdi diğer tarafa köprü kuracağız. Çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak sevgili hanımlar. Şöyle şu şekilde bir köprü bizim için yeterli olacaktır. Şimdi yapmış olduğumuz köprünün hemen geriye dönüp tekrardan üstünden bir köprü daha yapıyoruz. Genişlik bırakmayacağız. Aynı boyutlarda bir köprümüz oluşacak. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ilk Köprümüzün içine giriyoruz ve sık iğne ile giriyoruz. Hemen dibinden sık iğne ile girişimizi yaptık. Şimdi küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın boyutu bu şekilde yeterli. Pırpırdan sonra hemen bir adet sık iğne daha yapıyorum. Hemen bir adet pırpır daha yapıyorum. Pırpırımız aynı boyda olacak. Şöyle ayarlayın. Çekin. Hemen yanına bir sık iğne yapıyorum. Bir pırpır yapıyorum sık iğneden sonra. Bir sık iğne yapıyorum pırpırdan sonra. Yani bir sık iğne bir pırpır, bir sık iğne bir pırpır olaraktan devam edecek. Ta ki altı adet pırpır olana dek bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir de kaydırırsanız yapmış olduğunuz pırpırları tam anlamıyla mekik görüntüsünü alacaktır. Bu şekilde sık iğnemi yaptım. Hemen yanına pırpırımı yapıyorum. Hemen bir sık iğnemi yapıyorum. Son pırpırımı da yapıyorum buraya. Dediğim gibi pırpırların aynı boyda olmasına özen gösterin. Evet, artık makasla dibinden ipimi keseceğim. Makas da kesmez olmuş arkadaşlar. Daha sonra temizliğini yapayım geleyim ben. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi altı adet pırpırımı yaptım. Şimdi bir tanesini burada boş bırakıyorum. Hemen ikincisine, yani ipimi, buğday ipimi sabitliyorum. Bir bu renkten yapacağım, bir buğday renkli ipimden yapacağım çiçeğimizi. Hem sade hem de çok şık duracak. Evet, ipimi buraya sabitledim. Hemen yandaki tepeye köprümüzü atıyoruz. Atmış olduğumuz köprüyü geri dönüp aynı köprüyü tekrarlamış oluyoruz.
Evet, ilk sık iğne ile köprümüzün içerisine bu şekilde giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir boşluk kalmasın. Tam bir sık iğne görüntüsünde olsun. Evet, şimdi pırpırımızı yapmayla başlıyoruz. Şöyle küçük bir pırpırımı yaptım. Hemen pırpırın yanına sık iğnemi yapıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Bir sık iğnemi yapıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bir pırpır, bir sık iğne olaraktan tam altı adet pırpır olana kadar işlemimizi devam edeceğiz. Dediğim gibi çok kolay, hiçbir zorluğu yok. Sade renkte yapabilirsiniz. Hani tek renkte gidebilirsiniz. Ben böyle çift renk kullandım. Daha da gösterişli duruyor. Veya rengarenk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani her renkten de koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir sık iğne, bir pırpır olarak devam ediyorum. Son pırpırımı da yapıyorum. Son pırpırımdan sonra bir makas yardımıyla dibinden ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde bir kiremit rengi, bir buğday rengi yaparak modelimi ilerleteyim. Sizler de ilerletin. Çoklu halinde göstereyim. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben modelimi bu şekilde ilerlettim sevgili hanımlar. İnanın çok güzel, çok şahane bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve kanalıma ilk defa bu videoyla da geliyorsanız kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz, videolarımı beğenip yorum yapıp izliyorsanız, paylaşıyorsanız, kaydediyorsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum.
Bugünlük de modelim bu olsun istedim. Hem kolay hem bayram öncesi arkadaşlar kolaylıkla yapabileceğiniz bir iğne oyası modeli oldu. Evet, bugünlük de bu kadar. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.